Evet arkadaşlar, en son Uygurlarda kalmıştık. Uygurlardan devam edelim. Uygurlar diğer Türk devletlerinden farklı arkadaşlar. İlkleri gerçekleştiren bir devlet. Orta Asya'da bakın şu kısımda kurulmuştur. Haritada işaretledim. Ee, kurucusu Kutluk Bilge Külkağan'dır arkadaşlar. Ve devletin merkezini Karabalasagun'a yani Ordu, Ordubala taşımıştır. Ve e, ilk defa başkenti başka bir yere taşıyan Türk devletidir arkadaşlar. Önceki devletlerdeki başkentimiz neresiydi? Ötüken'di. Ötüken'den ilk defa başka bir yere taşıyan e, Uygurlar olmuştur. En parlak dönemi arkadaşlar Moyançor döneminde yaşanmıştır. E, Bögü Kağan döneminde Maniizm, e, Maniizm arkadaşlar ışık dini demek, kabul etmişlerdir. Kırgızlar tarafından da yıkılmışlardır. Aslında kısaca böyledir. Fakat bunu biraz açalım arkadaşlar. Şimdi Uygurlar aslında yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti olmuştur. Neden? Mani dininin etkisiyle. Ee, sebep ne arkadaşlar? Bu Mani dini ne amaçla kabul edilmiş veya işte bu Mani dininin etkisi Türklere ne olmuş? Ee, bu soru bizim için önemli. Çünkü Mani dinine göre arkadaşlar et yemek yasak. Yani adamlar vejeteryan takılıyorlar arkadaşlar. Ve e, et yemek yasak olduğu için de bir zaman sonra Türkler savaşçılık özelliklerini kaybetmeye başlıyor. Arkadaşlar e, bir adam otla savaşamaz. Yani adamın önüne otu koy, hadi git savaş desen savaşamaz. Neden? E, çünkü savaşmak vücut e, şeyi gücü gerektiren bir olaydır. E sen şimdi yeterli proteini almazsan ne yapamazsın? Savaşamazsın. E, dolayısıyla arkadaşlar savaşamayınca da ne yaparsın? Yerleşik hayata geçersin. Farklı kültürlerden etkilenirsin. E, farklı dinlerden etkilenirsin. Ha, bunun yanında kül- kültürel faaliyetler gerçekleştirirsin ama e, bir zaman sonra asimile olma yoluna doğru gidersin. Yeni topraklar fethedemezsin misal. Kültürünü yayamazsın gibi gibi şeyler. Türkler arasında kağıt ve matbaayı ilk Uygurlar kullanmışlardır arkadaşlar. Uygur Türkleri kullanmışlardır. Bakın hep yanlış bir şey vardır. İşte e, kağıt ve matbaayı Çinliler bulmuştur vesaire gibi şeyler söyleniyor. Hayır arkadaşlar, Uygurlar bulmuştur. Uygur Türkleri bulmuştur. Çinliler Uygurlardan öğrenmiştir. Onun için hep e, sürekli e, buluşları başkalarına kaptırmayalım yani.
Bu işte baklavayı Türklerin bulması ama Yunanistan'ın sahip çıkması gibi bir şey olmuş arkadaşlar. Bu sebepten dolayı e, kağıt ve matbaa Çinliler değil, Türkler, Uygur Türkleri bulmuş ve kullanmışlardır. Ha, Çinliler ne yapmış? Türklerden öğrenmiş, matbaayı geliştirmişler. Bunu söylerseniz kabul. Ama ilk e, Çinliler kullanmıştır veya Çinliler bulmuştur demeniz yanlış arkadaşlar. İlk Türkçe kitapları basmışlar. Bilinen ilk Türk kütüphanesini kurmuşlardır arkadaşlar. Ve e, tabi din değiştirdikleri için de Stupa adı verilen tapınaklar yapmışlardır. Mani dinine uygun. Yine e, Uygurlar Moğolların Türkleşmesinde etkili olmuşlardır. Türeyiş ve göç destanları Uygur Türklerine aittir. on dört harfli alfabeyi, kendi alfabelerini kullanmışlardır. Ve e, Türk tiyatrosunun temellerini atmışlardır arkadaşlar. E, onun haricinde biliyorsunuz Türkler töreyle yönetilirdi. Yani yasalar töreyle alakalıydı ve e, yazılı bir hukuk sistemi yoktu. Ve aynı zamanda şöyle bir şey vardı. E, cezalar töreye göre verildiği için kısa süreli cezalardı. Ama şimdi Uygurlar yerleşik hayata geçtikleri için ne yaptılar arkadaşlar? Hukuk sistemini yazılı hale getirmişlerdir. Ve bu sebepten dolayı hukuk sistemini yazılı hale getiren ilk Türk devleti olarak da e, tarihe geçmişlerdir. Tabii e, yerleşik hayata geçtiklerinden dolayı Orta Asya'da kültürel açıdan, uygarlık açısından en ileri olan Türk devletidir arkadaşlar. E, tabii bu sanatların yanında ayrıca arkadaşlar ne yapmışlar? Fresk sanatları, minyatür gibi sanatları yapan, ilk kez kullanan Türk devleti olmuştur arkadaşlar. E, günümüzde Uygur Türkleri dediğimiz aslında Uygur Türklerinin ataları bunlar. E, Çin'in Sincan özerk bölgesinde yaşamaktadırlar arkadaşlar ve e, maalesef bugün o bölgeden de çok iyi haberler alınmıyor. Uygur Türklerinin oralarda, hapishanelerde e, işkence gördüğü, asimile edildiği, Çinazi kamplarına götürüldüğü gibi e, basına sızan bazı şeyler var. E, Allah yardımcılar olsun. İnşallah en kısa zamanda o bölgedeki Türk kardeşlerimiz, Uygur Türk kardeşlerimiz de refaha erer diye dua ediyorum. En önemli tapınaklar arkadaşlar Koço Tapınağı. Koço.
Koço Tapınağı. Bunu da yazmak zor biraz ama. Koço Tapınağı arkadaşlar. Ve e, sekiz yüz kırkta arkadaşlar, şunun da tarihini yazayım. sekiz yüz kırkta Kırgızlar tarafından e, yıkılmaları sonucunda ikiye ayrılıyorlar. Sarı Kansu Uygurları ve Turfan, yani bugün Doğu Türkistan diye adlandırdığımız Uygurlar olarak ikiye ayrılıyorlar arkadaşlar. Yani Uygurlarla alakalı bunları bilseniz e, kabataslak K P S S için yeterli arkadaşlar. Şimdi diğer Türk devletlerinin topluluklarına bakalım. Arkadaşlar Karluklarla başlayayım. Karluklar İslamiyet'i kabul eden ilk Türk topluluğudur arkadaşlar. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk topluluğudur. Ee, İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti ise önceden Karahanlılar diye geçiyordu arkadaşlar. Bakın bu bilgi değişti. Bu bilgi değişti. Ee, İtil Bulgarları oldu. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti İtil Bulgarları devleti oldu. Almış Han döneminde arkadaşlar. Bunu karıştırmayın. Eski kaynaklarda hala mesela e, birkaç sene öncesine ait soru bankası varsa elinizde, e, İslamiyet'e geçen ilk Türk devleti hangisi diye sorarsa Karahanlılar çıkar. Bilginiz olsun. E, yeni kaynaklardan e, soru çözmenizi tavsiye ederim. Çünkü bu bilgi değişti. Ha, şunu da söyleyeyim. Yeni kaynak almanıza rağmen bazı kaynaklar bu bilgiyi halen değiştirmemişler. Karahanlılar diye de geçiyor. Ee, sakın ola ki arkadaşlar ÖSYM'nin yaptığı sınavlarda şaşırmayın. Ee, İslamiyet'i kabul eden ilk Türk topluluğu, bakın topluluk diyorum, devlet demiyorum. Karluklar, tamam, bu doğru. Bunda herhangi bir değişiklik yok. Ama İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti Karahanlılar değil, İtil Bulgarları olarak değişmiştir arkadaşlar. Almışhan döneminde geçmişlerdir. Bilginiz olsun. Sakın ola ki karıştırmayın. Kırgızlar, ha bu arada Karluklar e, Karahanlı Devleti'ni oluşturan Türk topluluğudur. Ama İslamiyet'e devlet olarak ilk İtil Bulgarları geçmiştir. Yine üzerine vurgulamış olayım. Kırgızlar Moğol hakimiyetine giren ilk Türk kavmidir. İlk Türk topluluğudur arkadaşlar. Manas Destanı ve Yenisey yazıtları Kırgızlara aittir. Orta Asya'da egemenlik kuran son Türk devletidir arkadaşlar. Yani Kırgızlar da yıkıldıktan sonra Orta Asya'da egemenlik kuran bir Türk devleti e, kalmıyor. Kimekler, Kimekler'de Ülke on bir ile ayrılmıştır arkadaşlar. Her ilin başında tutuk adı verilen yöneticiler görevlendirilmiştir. Bunun haricinde Bulgarlar. Bulgarlar ikiye ayrılıyor. Tuna ve İtil Bulgarları olmak üzere. Bu e, Bulgarların kurucusu Kuprat'tır arkadaşlar. Tuna Bulgarları İstanbul'u kuşatmıştır. Boris Han döneminde de e, Hristiyanlığı kabul etmişlerdir arkadaşlar. Bilginiz olsun. İtil Bulgarları ise İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devletidir. Bu da Almış Han döneminde kabul etmiştir. Tuna Bulgarları bu sebepten dolayı Tuna ve İtil Bulgarlarını karıştıranlar da olabilir. Karıştırmayın arkadaşlar. Kesinlikle Tuna Bulgarları Hristiyanlığı, İtil Bulgarları İslamiyet'i kabul etmiştir. Şöyle de vurgulayayım. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle mi yapsam? Evet, İslamiyet'i ve Hristiyanlığı kabul etmişlerdir. Geçtim Hazarlar. Museviliği benimseyen ilk ve tek Türk devletidir arkadaşlar. Başka Musevi bir devlet Türklerden yoktur. Onun için şuna yıldız koyuyorum. En çok da bu konuda sorarlar. Ha bir de şunu soruyorlar. Belencer Savaşı ile Kafkasların İslamlaşmasını engellemişlerdir. Ee, Müslümanları Kafkaslara geçirmemişlerdir Belencer Savaşı ile. Ee, bu sebepten dolayı Orta Asya'ya e, ve Kafkaslara İslam'ın yayılmasını engelleyen Türk devletidir arkadaşlar. İnsanlar arasındaki anlaşmazlıklara değişik inanca mensup yedi kişilik Hakimler Kurulu bakmıştır. Hazarların hakim olduğu hoşgörü ve güven ortamının oluşturduğu döneme Hazar Barış Çağı denilmektedir. Bilginiz olsun bu konuyla alakalı. Ee, işte bugünkü mesela Hazar Denizi'ne ismini veren devlettir arkadaşlar. Ordularında ücretli askerlik bulundurmuşlardır. Şu, şunu da söyleyeyim. Şu Hazar Barış Çağı'na arkadaşlar e, Pax Hazari, Hazarika'da denilebiliyor. Pax Hazarika da deniliyor. Bunun haricinde arkadaşlar e, İslam seyyahı İbni Havkal ve İbni Fadlan Hazarlar hakkında bilgi veriyor. Ve e, Hazarlar ise Ruslar tarafından yıkılıyor arkadaşlar. Kumanlar, Kıpçaklar, Kıpçaklara baktığımızda Kıpçakların Oğuz Türkleriyle yaptığı mücadeleler Dede Korkut hikayelerini ortaya çıkmasına sebep olmuştur arkadaşlar. Ruslarla yaptıkları, Kıpçakların Ruslarla yaptıkları mücadeleler ise e, e, Igor Destanı'na konu olmuştur.
Codex e, Communis adlı sözlükleri bulunmaktadır. Yine Eyyubi ve Memlük ordusunda görev yapan Kıpçakların bir kısmı bu devletlerin yönetiminde de görev almışlardır arkadaşlar. Bu Igor Destanı'nın yanlış hatırlamıyorsam tiyatrosu da yapılmıştı arkadaşlar. Ruslar tarafından anlatılıyordu. Müzikal bir tiyatro tarzı e, yapmışlardı Ruslar. YouTube'da vardı. Avarlar, Juan Juanlar. Aslında Göktürkleri anlatırken Avarlara kısaca de, e, değinmiştik. beş yüz elli iki yılında Göktürk, Göktürkler Orta Asya'daki Avar İmparatorluğu'na son verince Batı'ya, yani bunlar Avrupa'ya doğru ilerlediler. Romanya'ya giren Avarlar Bayan Han önderliğinde merkezi Macaristan olan e, yeni devletlerini kurdular. Sasanilerle birlikte arkadaşlar İstanbul'u kuşatmışlardır. Bu sebepten dolayı İstanbul'u kuşatan ilk Türk devletidir. Önemi budur arkadaşlar. Avrupalılara yine üzengiyi tanıtmaları önemlidir. Yıldız koyayım. Slavları ve Rusları ordu düzeni ve devlet örgütlenmesi alanında etkilemişlerdir. Hristiyanlığı kabul etmişlerdir. Sibirler veya Sabarlar. Bugünkü Sibirya adı Sibir Türklerinden gelir arkadaşlar. Sibirler Avarlara yenilince Hazar Türklerine karıştılar. Hazar Devleti'nin e, asıl kitlelerini oluşturdular daha sonradan. Sibirlerin e, Bugarık adlı kadın hükümdarı vardır. Anadolu'ya Hunların yaptıkları ilk akınlardan sonra ikinci büyük akını gerçekleştirmişlerdir. Bakın demek ki biz sadece bin yetmiş bir ile girmemişiz Anadolu'ya. Anadolu'ya daha önceden de gelmişiz arkadaşlar. İlki Hunlar zamanındaydı. Bak ikincisi de Sibirler, Sabarlar zamanında arkadaşlar. Şimdi burada önemli olanlara bakalım. Karlukların önemi var bir kere. Neden? Çünkü İslamiyet'i kabul eden ilk Türk topluluğu olması. Sonra İtil Bulgarlarının e, İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti olması, Almış Han dönemini unutmayalım. Hazarların arkadaşlar Museviliği benimseyen ilk Türk devleti olması ve Belencer Savaşı ile Müslümanlarla yapılan Belencer Savaşı ile İslamiyet'in Kafkaslara e, yayılmasını engellemesi. Yine Pax Hazaria yani Hazar Barışı çağını oluşturması.
önemli. Kumanların Kıp, e, Kuman Kıpçaklar arkadaşlar Oğuz Türkleri ile yaptıkları mücadeleleri Dede Korkut hikayelerinde ortaya çıkmasına sebep olması ve Igor Destanı arkadaşlar Ruslarla mücadelelerini anlatan ve yine şu Codex Communis adlı sözlükleri önemli, sınavda çıkıyor. Avarların arkadaşlar, Juan Juanların Köktürklerle olan hikayesini, işte kızın isteyip vermemesi, demirci olması vesaire, bunların yanı sıra Sasanilerle İstanbul'u kuşatması ve Avrupalılara üzengiyi tanıtması arkadaşlar. Bunlar önemli. Ee, şunu kesinlikle unutmayalım. Köktürkler biliyorsunuz e, Avarlardan kız istemişti, vermemişlerdi. Sen işte benim kölemsin, demircimsin. Bunun üzerine Köktürkler ne yapmıştı arkadaşlar? Avarların yıkılmasına sebep olmuşlardı. Bunu unutmayalım. Burada Sibirler, bugünkü Sibirya adının Türklerden geldiği ve Bugarık adlı kadın hükümdarlarının olması. Bunu arkadaşlar tarih ve A B T'ye sorarlar. Ee, ve yine Anadolu'ya Hunların yaptıkları akınlardan sonra ikinci akını gerçekleştirmeleri. Bunu da tarih ve A B T'ye sorarlar. Macarlara gelelim. sekiz yüz doksan altı yılında Arpad liderliğinde kendi adlarını verdikleri Macaristan'a gelerek burada devletlerini kuruyorlar. Ve arkadaşlar e, Macarlar biliyorsunuz e, birkaç zamandır kendilerine biz Atilla'nın soyundan geldik diyerekten araştırmalar yapıyorlar ve ilk Türkoloji Enstitüsü'nü bin sekiz yüz yetmiş yılında Macaristan'da, Budapeşte'de açılmıştır arkadaşlar. Ee, ama şu son zamanlarda işte oradaki başbakanları veya cumhurbaşkanları biz Atilla'nın soyundan geldik diyerek de e, Türk olduklarını ifade ediyorlar. Hatta şu son zamanlarda kurulan Türk Birliği'ne de gözlemci olarak katılmışlardı. Bunu da bilelim arkadaşlar. Güncel bilgi kısmında belki bu çıkabilir. Türgişler e, Haristan Savaşı ile Orta Asya'nın İslamlaşmasına engel olmuşlardır. Bak ikinci e, şeyde Bir burada Hazarlar Belencer Savaşı ile Kafkasların İslamlaşmasını engellemişlerdi. Orta Asya'nın bir kısmını. Yine e, burada da Türgişler Orta Asya'nın İslamlaşmasına engel olmuşlar. Bunu da bilelim. Yani şöyle bir soru sorabilir. İşte e, ikili olarak cevapları verir. Orta Asya'nın ve Kafkasların İslamlaşmasını engelleyen Türk e, toplulukları veya devletleri hangisidir diye sorduğunda e, Hazarlar ve Türgişleri eğer cevaplarda görürseniz yapıştırın arkadaşlar. Baga Tarkan kendi adına para bastıran ilk Türk hükümdarıdır. Burada bu ikisi önemlidir arkadaşlar. Oğuzlar en kalabalık Türk boyudur arkadaşlar. Oğuzlar, Uzlar. Müslüman olanlarına Türkmen, Hristiyan olanlarına Uz denir arkadaşlar. Ee, Oğuzlar biliyorsunuz özellikle Selçuk Bey zamanında e, işte Oğuz Yabgu Devleti'nden kaçarak İran'ın e, Cend şehrine geliyor ve orada radikal bir karar vererek arkadaşlar İslamiyet'i seçiyor ve böylelikle e, Hristiyan olan veya Şaman olan arkadaşlar Oğuzlar, Müslüman olan Oğuzlara Türkmen diyorlar. Buradaki men eki arkadaşlar küçültme ekidir. Yani siz artık şunu söylemek istiyorlar. Siz artık İslam'a geçtiniz, Türklükten çıktınız. Siz artık Türkmensiniz. Yani Türk değilsiniz demek istemişler. Ee, bu sebepten dolayı buradaki Türkmen kelimesini Hristiyan veya Şaman olan Oğuzlar, Müslüman olan Oğuzlara küçük düşürmek amacıyla söylemiştir. Bunu da e, söylemiş olayım. Çünkü bazı hikayeler arkadaşlar, anlattığımız bazı hikayeler şeyde çıkıyor. Sınavda çıkıyor. Mesela e, az önce söylemiş olduğum işte Oğuz Yabgu Devleti'nden kaçıp da e, İran'ın Cend şehrine gelen Selçuk Bey'in İslamiyet'i kabul etmesi hikayesi. Bu arkadaşlar A Y T miydi, T Y T miydi yanlış hatırlamıyorsam ikisinden birinde çıktı. Peçenekler teşkilatlı devlet kuramamışlardır. bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'nda Selçuklu Devleti tarafına geçmişlerdir. Arkadaşlar Çaka Beyliği ile birlikte de İstanbul'u kuşatmışlardır. Peçeneklerin burada e, en önemlisi bin yetmiş bir yılında Malazgirt Savaşı'nda Selçuklu'nun Selçuklu'nun yani Alparslan'ın yanına geçmesidir arkadaşlar. Kültür ve medeniyette kalalım. Bu videomuz çok uzun olmasın. Kültür ve medeniyette e, medeniyeti bir başka video olarak anlatayım.